Bir adam temiz hava alıp asansörde minyon kadını taciz etmeye karar verdiğinde neyle karşı karşıya olduğunu fark etmedi. Ancak iş işten geçtikten sonra büyük hatasını fark etmişti. Adam istediği her şeyi yapabileceğini ve onun geri savaşmayacağını düşünmüştü fakat yanıldı. O sadece sıradan bir kadın değildi ve kaçırmak istemeyeceğiniz bir asansör dayağı yemişti. Asansör güvenlik kamerası tarafından yakalanan bir videoda bir kadının sapığa istenmeyen davranışlar sonucu hak ettiği dayağı vermesiyle internette viral oldu. Bazıları videonun gerçek olabilmesi için çok iyi olduğunu söylese de kadının dediğine göre olay hiç de sanıldığı gibi değildi. Videodaki kadına göre asansör dayağı oldukça gerçekti ve bu tamamen sapığın kimle muhatap olduğunu bilmemesinden dolayı gerçekleştiğini söylüyor. Çin'den alınan bu muhteşem ama sorgulanabilir olan video görüntülerinde ilk önce adamın minyon arkasına bakmak için kadının üzerine gittiğini görüyoruz. Ardından omzunun üstünden telefonuna göz atmaya başladı. Kadın bu olaydan aşırı rahatsız olup asansörün diğer köşesine gitti. Ama bu adam ne zaman pes edeceğini bilmiyordu ve yakında istediği her şeyi yapabileceğini düşünüyordu. Birazcık duraksamadan sonra adam tekrar harekete geçip kadının arkasına geçip elini diğer omuzuna koydu. İşte bu anda kadın bu kadarı yeterli diyerekten harekete geçti ve seri bir şekilde adama dövüş sanatları hareketleriyle vuruyordu. beş saniye içinde hızlıca bayılmıştı ve bunu yapması sadece dört kolay harekete mal olmuştu. Kedi gibi refleksleriyle hızlıca kolunu çevirip etrafında dönüp yüzüne bir yumruk geçirdi ve bunları kasığa gelen bir tekme takip etti. Son hareketi sapığı yüzüstü diz çöktürmesiydi ve bu sahte avcıyı asansörde bayılırmışçasına yığıp bırakmıştı. Kapılar açıldı ve kadın sakince dışarı çıktı. Küçük kadın iri bir adamı kolayca elinde oynatabildiği için çoğu kişi bu videonun sahte olduğunu beyan etti. Video gerçek olması için çok iyi olmasından dolayı kimse kadının kim olduğuna ya da onunla alakalı küçük detaylara dikkat etmemişti. Asansör kavgasını gerçekleştiren kadın, Çin'in Tencent Spor bölümüne göre Dukiao'ydu. Kliple alakalı çoğu şey, her şey çok düzgün gözüküyordu ve bunun makul bir gerekçesi vardı. Dukiao, Beijing T V sunucusu ve oyuncusu. Bu yüzden klipten kuşku edenler bunun bir halka açık reklam olduğunu düşündüler. Hareketlerin gerçek olamayacak kadar koreografik olduğunu düşündüler. Fakat Dukiao hakkındaki bazı ayrıntıları kaçırmışlardı. Kadın sadece Çinli profesyonel Muay Thai dövüşçüsü Su Yan'la sevgili değil, aynı zamanda kendisi de dövüş tutkunuydu. Belki de bu hareketlerin bu kadar kolay gelmesinin sebebi Dukiao'nun hiç de dövüşe karşı yabancı olmamasından kaynaklıdır. Dukiao, yıllardır fitness'la ilgili eğitim alıyor ve daha sonraları videodaki kadın olduğunu açıklamasıyla videoda kurgu olmadığını ısrar etti. Ben kendi işime odaklanmıştım fakat o tepki vermem için beni zorladı diye ekliyor.
Biz sunduk, siz karar verin ama bir şey kesinlikle gerçek. Ne kadar halka karşı yapılmış bir şov bile olsa izlemesi keyifli ve önemli bir mesaj veriyor. Sapıkların kendilerini dizginlemeleri gerek. Kimle karşılaşacaklarını bilemezler ya da hedeflerindeki kurban nasıl bir önlem almıştır bilemezler. Ve kimse rahatsız değildi çünkü bir sapık gerektiği dersi almıştı. Herhangi bir isteksiz yaklaşımlı hareketi yapan kişinin sonu böyle olmalı.